Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. Mesih İsa'nın annesi babası her yıl Pasah bayramını kutlamak için Yeruşalim'e giderlerdi. İsa on iki yaşına gelince bayram geleneğine uyarak Yeruşalim'e gittiler. Bayramdan sonra eve dönerlerken küçük İsa Yeruşalim'de kaldı. Annesi babası bunu fark etmediler. Çocuğun yol arkadaşlarıyla birlikte olduğunu sanarak bir günlük yol yürüdüler. Sonra onu akrabalar ve dostlar arasında aramaya başladılar. Bulamayınca onu araya araya Yeruşalim'e döndüler. Üç gün sonra onu mabette buldular. Hocalar arasında oturmuş, hem onları dinliyor hem sorular soruyordu. Onu dinleyen herkes zekasına ve verdiği cevaplara hayran kalıyordu. Annesi babası onu görünce şaşırdılar. Annesi ona, "Çocuğum, bize bunu niçin yaptın? Bak, baban ve ben sıkıntı içinde seni arıyoruz," dedi. O da onlara, "Niçin beni arıyordunuz? Babamın evinde bulunmam gerektiğini bilmiyor muydunuz?" dedi. Ama onlar bu sözle ne demek istediğini anlamadılar. İsa onlara birlikte yola çıkıp Nasıra'ya döndü. Onların sözünü hep dinlerdi. Annesi bütün bu olayları yüreğinde saklıyordu. İsa bilgelikte ve yaşta büyüyor, Allah'ın ve insanların sevgisini kazanıyordu.
Sevgili kardeşlerim, bugün İsa, Meryem ve Yusuf'un kutsal ailesinin bayramını kutluyoruz. Bu bayram normalde Noel'den sonraki pazar günü kutlanır. Bu bayram bizi kutsal aile İsa, Meryem ve Yusuf'un yaşamının ışığında kendi aile yaşamımızın kalitesi üzerinde düşünmeye davet ediyor. Hepimiz kutsal ailenin hayatını görmeye ve öğrenmeye davet ediliyoruz.
Çoğumuz kutsal ailenin çok mutlu bir aile olduğunu düşünebiliriz. Bize göre kutsal aile hayatta hiçbir sorunu ve zorluğu olmayan bir ailedir. Kutsal ailenin hayatında her şey yolunda ve güzeldir. Aslında her aile gibi kutsal ailenin de iniş çıkışları, sevinçleri ve üzüntüleri, sorunları ve zorlukları vardır. Kutsal ailenin en başından beri birçok sorunu ve zorluğu vardı. İncil'leri okuduğumuzda bu kutsal ailenin pek normal bir aile olmadığını görüyoruz. Anne bakiredir ve baba çocuğunu biyolojik babası değildir. Yani onların ideal bir ailede yaşamadığını görürüz. Bu aile fakir, güçsüz ve evsizdi. Roma İmparatoru Sezar Augustus'un bir kararnamesiyle Beytlehem'e gitmek zorunda kaldı. Meryem orada oğlu İsa'yı doğurdu ve onu bir hayvan yemliğine yatırdı. Ve Kral Herodes'in zulmü onları mülteci olarak kaçıp Mısır'da güvenlik bulmaya zorladı. Ama bu aile Tanrı'nın seçtiği ailedir. Bu Tanrı'nın oğlunun büyüyüp olgunlaşacağı ailedir. Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil'de Fısıh Bayramı'na katıldıktan sonra Yeruşalim'de kalan İsa'yı dinliyoruz. Meryem ve Yusuf onun için endişeleniyorlardı. Akrabaları ve arkadaşları arasında onu aramaya çalıştılar. Onu aramak için Yeruşalim'e geri dönmek zorunda kaldılar. Ve İncil bize üç gün sonra onu tapınakta öğretmenlerin arasında otururken bulduklarını söyler. Anne ve babası onu görünce şaşırdılar ve kendisine neden onlara böyle davrandığını sordular.
Onu aramak için çok endişeliydiler. Ancak İsa onun için endişelenmemelerini ve babasının evinde olması gerektiğini söyledi. Ebeveynleri onun onlara ne demek istediğini anlamadı. Sevgili kardeşlerim, burada kutsal ailenin de genel olarak diğer ailelerle aynı sorun ve zorluklarla nasıl karşı karşıya kaldığını görüyoruz. İletişimsizlik ve yanlış anlama her ailede olduğu gibi bu ailede var. Onların da endişeleri ve kaygıları vardı. Meryem ve Yusuf'un İsa'ya yönelik kaygısı, çocuğun eğiten, onu hayatla tanıştıran ve gerçeği anlamasını sağlayan her ebeveynin kaygısı gibiydi. Kutsal ailenin yaşamında başka zorluklar ve sorunlar da var. Ancak tüm bu sorun ve zorluklara rağmen kendilerini daima Tanrı'nın ellerini teslim ettiler. Yusuf ve Meryem Tanrı ile birlikte yaşıyorlardı ve Allah'a sadık kaldılar. Hayattaki tüm sıkıntılar, problemler, denemeler ve beklenmedik olaylar arasında her zaman Allah'a güvendiler ve Allah'ın iradesine göre yaşadılar. İsa, Meryem ve Yusuf ailesinin kutsal sayılmasının nedeni budur. Kutsal ailenin hepimiz için bir model olmasının nedeni de budur. Sevgili kardeşlerim, kutsal aile örneğinde yaşamdaki tüm sorunlarımıza, başarısızlıklarımıza ve zorluklara rağmen bizler de her yerde Tanrı'nın sözünü yaşayarak kutsal olmaya çağrıldığımızı öğrenebiliriz. Her zaman Tanrı'ya sadık olmak ve hayatımızın her anında kutsal iradesini yapmak için kutsal aile örneğini izlemeliyiz. Tanrı'dan kutsal aile gibi yaşamamıza yardım etmesini isteyelim. Tanrı'nın ailelerimizi barış ve sevgi içinde birleştirmesi için Meryem ve Yusuf'un dualarını isteyelim.
Ve Mesih İsa'nın, Meryem'in ve Yusuf'un ailelerim için ve kilisem için armağanları için Tanrı'ya şükredelim. Ayrıca dünyadaki tüm aileler için özellikle de çeşitli nedenen, nedenlerle barış ve uyumun olmadığı aileler için dua edelim. Onları Kutsal Nasırı ailesinin korumasına emanet edelim. Amin. Dua edelim. Kutsal ailenin bizlere hayat örneği olmasını isteyen Yüce Allah, sana yalvarıyoruz. Kutsal aile gibi bizim de aile hayatımızda birlik içinde yaşamamızı, birbirimize sevgiyle bağlı kalmamızı ve bir gün ebediyen mutlu olmak üzere senin evinde buluşmamızı sağla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte, şimdi ve ebediyen hükmeden olun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz.
Amin.
Rab sizinle olsun.
Ve sizin ruhunuzla.
Her şey kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.
Amin.